Yapılsın, sorun yok benim için.
İyiye gittiğimizi düşünmüyorum açıkçası.
Ne zaman olursa olsun fark etmez.
Türkiye iyiden iyiye seçim atmosferine girerken sandığın Haziran ayı beklenmeden vatandaşın önüne gelmesi gündemde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında mevsim şartlarını da göz önüne alarak seçim tarihini biraz geriye çekebiliriz dedi. Bizler de bugün Kahramanmaraş'ta vatandaşlara bir erken seçim bekliyor musunuz? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz diye soracağız.
Daha erken gitmeli. Mart'ta gitmeli. Mart'ın başında falan gitmeli. Ha, düzenden gelecek, erken seçime gidecek. Gerekmez partileri defeleyecek.
Cumhurbaşkanı dediyse daha onun üstüne laf mı var ya? Reis diyoruz, başka ne diyecek? Ölümüne reis. Kurban olun ben ona. Allah başımızdan eksik etmesin onu.
Olmalı yani.
Neden böyle düşünüyorsun?
Yani her şey çok pahalandı. İyiye gittiğimizi düşünmüyorum açıkçası. Yani olmalı, olsun. Ne oluyorsa olsun artık.
Bizim düşüncemiz iyi bir vatandaş gelsin başımıza. Ucuzluk olsun, vatandaş kurtulsun aziyetten. Başka bir derdimiz yok.
Ne zaman olursa olsun fark etmez. Cumhurbaşkanı o andaki olan insanların tatile gitmesi ve o anlardaki okulların devam etmesinden dolayı yapabilir.
Vallahi ben zamanında olsa daha iyi olur diyorum. Çünkü e, ağda karada belli olur.
Yani gerçekten seçime ihtiyaç varsa, toplumun talebi varsa, isteniyorsa seçim olsun. Yani toplum bir sıkıntı yaşıyor mu? Yaşıyor. Bu sıkıntıların aşılması için seçimin olması lazım diye düşünüyorum.
Bence olabilir abi çünkü e, yani olaylar, yani her şekilde olaylar gelişiyor bildiğiniz gibi. Yani bence erken plana çekilse daha iyi olur diye düşünüyorum bence.
Yani benim için mahsur yok. Gene AK Parti'ye vereceğim sonuçta. Yapılsın, sorun yok benim için. Benim için sorun yok. Halk için de. Zaten adam hazırlıklı. Öbürleri de hazırlanamadı, hazırlanamadı bilene.
Yani biraz daha var ama bence var. Biraz daha beklesin. Elindeki kozları da oynasın. Herkesin de gönlünü razı etsin. Ondan sonra yapsın. Tam zamanı, o onun zamanını o daha iyi bilir başkanımız.
Çünkü Maraş için bir fark değişmez. Yani biz zaten buradakilerin yüzde yetmişi verir gibi düşünüyorum. Onun için alınsın, sorun olmaz bizim için.
Şimdi devletin bir hesabı var, planı var, projesi var.
Düşüncen ne?
Düşüncem benim, yani günü ne zaman olduğunu da bilmiyorum.
Haziran'da.
Haziran'da. O zaman milletin çoğu tatilde olur. Bana kalırsa Ramazan'dan sonra olabilir yani.
Devlete, millete, bayrağımıza zarar zeval gelmesin. İster Ramazan'dan önce, ister Ramazan'dan sonra olsun.
Tarih fark.
Benim önemli değil, benim temennim bu.
Oy da kullanmayacağım zaten.
Neden?
Oy kullanmaya değer hiç kimseyi görmüyorum ki şu an. Hepsi kendi menfaati peşinde. Hiç halkı düşünen yok ki. O mevsim şartlarını düşünmüyor. O şu an zam falan yaptı ya. Onun etkisi geçmeden oy toplayabilirimin peşinde. Mevsim şartlarının peşinde değil yani.